Palau.
Oğlum öyle olmaz. Oğlum öyle olmaz. Evet. Oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, aynı şekilde bir önceki serinin devamını çekiyorum. E, bakayım yemek lazım bize biraz şuradan. Bakalım ne var burada. Ye bakayım bunlara. Tamam. Kapat şurayı, devam. Tamam mı? E, bir devam ediyorum bakalım. Onun sesini kapasana ya. Neyse şimdi bir büyük bir araba bulmaya çalışacağım. Büyük arabaya, çünkü neden? Bu motosikleti sokacağım içine. Ee, umarım motor içinden düşmeden gidebiliriz. Şu an düşmeyecek gibi gözüküyor. Hmm, bir bakalım, devam edelim. Devam ettikçe zaten göreceğiz. Motorun aynen arkası yukarıdan çıkıyor falan. Bak motor düştü düşecek gözüküyor şu an. Neredeyse düşecek yani. Görüntü aynı öyle. Neyse bir gidelim. Düşerse de yapacak bir şey yok artık. Düşen düşer yani, ne yapalım. Onunla uğraşacak değiliz, yoksa gidemeyiz yani. Yol bayağı var. Kaçla gidiyoruz bakalım? yüz kırkla gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Güzel. Yokuş aşağı olduğu için evet. Oba, güzel bir yer bulduk. Hem de araba var ama o araba o araba işimize yaramaz amına koyayım. Neyse. Bir şeylere bakalım buradan, bir parçalayalım bakalım bir. Belki koltuğu falan çıkıyordur. Bak. Tavşan sesleri geliyor buradan. Geber. Amcık herif. Tam indirdik onu da. Bir bakalım içeride ne var ne yok. Şu kalsın. Ee, hadi be, senin koltuk sökülüyor olsun be. Senin koltuk sökülmüyor ya. Ne işimize yarayacak? Oo, bunun değişik bir motoru var. Ha, bu arabaya da geçebiliriz ama motoru nasıl sokacağız bunun içine? Bu biraz daha küçük sanki. Bak gene bir yerden çığırıyor, çığırıyorlar ya. Nereden çığırıyorsunuz amına koyayım? Şu açalım. Evet, bir tane daha teker bulduk. Tamam, güzel. Şöyle bir bakalım. Bu nedir? Bu çok büyük bir teker. Güzel motosiklet tekerleri var. Hmm. Biraz ya karışmış o. Boş, tamam bu. Güzel tekerler. Aa, burada bak A K var moruk. A K var oğlum burada. Silah var bak burada, yemek var. Başka bir şey yok. Burası bayağı bir boş çıktı. Şu çekmeceyi açabiliyor muyuz? Yok. Tamam, bu A K iyidir. Silahımızı koyalım. Yani aa, bir dakika, bu aracın e, burası bagajı ve bagajı büyük. Şimdi bu aracın bagajı bayağı bir büyük. Bu araçtan buna swaplayabiliriz.
Depoda ne var senin bakalım? Depo kapağı nerede oğlum bunun? Aha. Su var. Depoda. Depoyu da şey yaparız. Dur şu silahı bir atıyorum lan ya. Fenerimiz varmış zaten, kullanmadık. Şimdi çok arada kaldım. Yani bayağı arada kaldım. Yani bu arabanın da kocaman motoru var şimdi. Şu küçücük motor işler mi ki? Zaten karışmış her şeyi. Motoru söktük bakalım. Seni takalım bir buraya. Daha hızlı gidersen motoru, yeni motorumuz güzel olur. Umarım hızlı gidersin. Kalkışı biraz tıkandı ama bakalım hızına nasıl gidecek. Yokuş, yokuş aşağı gerçi burası. Döneriz şimdi. Yokuş yukarı kaçla gitti önemli. Aşağı önemli değil. Yokuş aşağı zaten her araç hızlı gider. Şöyle yokuş yukarı çıkalım bakalım. Sanki yavaş gibi ama diğerinden çok da bir fark göremedim. Göremedim çok da bir fark. Gene de yok, orijinali daha iyi. Bir de diğer aracın üstündeki e, diğer aracın üstündeki motoru bir deneyelim. Ya da bu aracın orijinal motorunu diğer araca takıp da devam edebiliriz. Her türlü yaparız bir şeyler. E motor nerede amına koyayım? Motor nerede oğlum? Bizim aracın motoru nereye gitti amına koyayım? Ay ananı ya. Motor nereye gitti oğlum? Arabanın motoru nerede? Arabanın motor gitti ya. Hay ananın amı senin orospu çocukları ya. Seni deneyelim bari. Bu daha leş gibi. Ananı sikeyim, kapı gitti moruk. Lan. Kurtarıyor. Az kalsın git. Oğlum bunun el freni tutmuyor mu amına? Bu da yavaş. Ha, şöyle bir şey yapalım o zaman. Biz diğer araca geçelim, tamam mı? Yeni arabamıza geçelim. Şu kenardaki yeni arabayı alalım. Onun e, bagajı bayağı bir büyük. Çok büyük. Yakıtımız ne kadar? Bir de bunda bak çok küçük bir motor var. Bu araç az yakar gibi geldi. sıfır nokta altı gaz kalmış. Bak yanıyor zamana koyayım ha. Yanarız ha.
Şuna bir bakalım. Oğlum. Ne oluyor lan? Tamam mı? Şuna bakalım. Bir bu ananın amı senin ya. Ne oluyor oğlum ya? Bak orospunun evladı. Ne yaptın sen? Arabayı baga soktu piç. Ne olacak böyle? Hayda. Şunu bir düzeltemiyor muyuz? Tamam, biraz düzeldi. Amcık herife bak ya. Zaten orijinal motor da kayboldu. Tamam mı? Sen kal. Bu araca bu motoru takalım. Bu radyatör biraz güçsüz gibi geldi bana. Radyatörü söküp. Bak gene bir tane. Bak bak bağırıyorlar amına koyayım. Şuradan çıkamıyor muyuz yukarıya? Çatıdan bir çatıya bakmak istiyorum. Çatıda da kesin bir şeyler var. Yokmuş. Nereden bağırıyorsunuz? Ha? Yine bozacağınız bir şeyleri. Tam bir yerden <laughs> bağırmıyorlar. Yani buralarda değiller sanırım. Uzaktan bağırmış olabilirler. Ee, motorumuz bu. Hmm. Tamam mı? Buna e, güzel bir radyatör takalım. Yani güzel dediğim de bu yani amına koyayım. Ne kadar iyiyse artık. Neyse idare eder. Sonuçta radyatör. Tamam mı? Buraya taktık. Radyatör biraz motorun içine girdi ama sıkıntı yok. Acaba bu radyatör daha mı iyidir ya? Siktir et. İyi iyi, her türlü iyi. Yine biz orijinal radyatörünü alalım. Hararet mararet yapar. Bilemeyiz. Senin ama keşke koltuk senin sökülse be. Sökülmüyor, yapacak bir şey yok. Motorumuzu bıraksak mı acaba? Yani motoru zaten kullanmayacağız gibi. Ama yok yok, çekiciye yükleriz, çekiciye. Çekiciye yükleriz diyeceğim de. Bakalım ya, yok siktir et, motoru zaten kullanmayacağımız belli oluyor. Bence motoru bırakalım burada. Yeni aracımıza geçelim. Yeni aracımızla gidelim, devam edelim. Senden şunu alıp ne fark etti? Hiçbir şey, tamam, sıkıntı yok. Şimdi seni biraz ileri alayım ya. Çok sıkıştık burada. Şöyle. Yürümüyorsun ama hareket ettiğin kadar artık. Neyse her neyse. Şu motoru bak gene çağırıyor bir yerden bir tanesi. Nerede? Göremiyorum. Ha bak bu. Bu bak geliyor. Gel buraya, gel gel. Bir tane daha olması lazım. Gene bağırdılar bak. Yok sanırım.
Neyse. Tamam mı? Bunu da aldık. Şöyle hatta bak gene bir yerden bağırıyor. Neyse bağırsın dursunlar amına koyayım. Tamam. Ee, şu eh, nerede bir tane büyük teker bulduk değil mi? Evet, büyük teker burada. Büyük tekerin buru burada. Diğeri de orada. Kapı var burada. Bunu da salla zaten diğer arabaya geçiyoruz nasıl olsa. Şimdi bu büyük tekerleri takalım. Güzel. Diğer tekeri de takalım. Tamam. Yol, yolda giderken patlatmasın da bize. Bu şekil yaptık. Ha, kapak da buradaymış zaten. Sen de gel. Tamam mı? Şimdi bizim bunun içindeki bu suyu boşaltmamız lazım. Tamam. Hiç su kalmadı, tamam mı? Bir tane boş kutu vardı. Evet. Borumuz nerede bizim? Boru yok mu amına koyayım? Boru almıştık. Boru yok. Amına siktiğim borusu yok. Kayboldu. Nasıl kaybolduğunu anlamadım. otuz sekiz yağ amına koyayım. Çok. Mecbur bundan dolduracağız. Mecbur bundan dolduruyoruz.
Bakalım nasıl gidecek. Çalışıyor en azından. Yağlı da olsa benzini çalışıyor. Bayağı bir yağ var. Hadi bakalım gidelim. Nasıl olacak? Ananın amı senin. Ha tamam, düzeldik, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakayım, aa otuz üç dakika olmuş. Neyse gene bir kenara çekeyim. Ee, bu videoda da arabamızı ananın amı ya. Bak gene çarptım ya. Of, şey düştü. Ayna düştü. Kapak düştü. Şunları toplayalım hemen. Sonra videoyu kapatalım. Bunu böyle yaptık. Bu şekilde çektik. Arabamızı şöyle şu şekil yaptık arabamızı. Ee, gene aynı şekilde bir sonraki videoyu da atacağım. Şimdi bunu bir hazırlayayım. Bu da biraz zaman alacak. Çok bir şey yapamadık bu videoda ama olsun. Gene de iyi oldu. Böyle bir araba topladık. Şu plakayı sök. Plakasız devam edeceğiz. Hatta şunu da sökelim. Arkada ne var? Arkayı da sökelim. Evet. Yok, bunu, bu kalsın. İçerisi gözüküyor yoksa. Böyle bir araç. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, takip edin, abone olun, yorum yaparsanız çok iyi olur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Palau.